Baylar Erkek Rehberi'ne hoş geldiniz. Bugün hayatın belki de en önemli iki gücünden bahsedeceğiz. Risk almak ve cesaretli olmak. İnsanlık tarihine baktığımızda cesaret gösterenlerin ve risk alanların her zaman fark yarattığını görürüz. Risk almak, büyümek, gelişmek ve hayatın daha anlamlı hale gelmesi için gereklidir. Ancak çoğu insan konfor alanında kalmayı tercih ederek bu gücü kullanmayı ihmal eder. Bu videoda risk almanın neden bu kadar önemli olduğunu, cesaretli olmanın hayatımızı nasıl değiştirebileceğini ve bu iki gücü hayatımıza nasıl entegre edebileceğimizi konuşacağız. Hazırsanız derin bir yolculuğa çıkıyoruz. bir. Risk almanın önemi. Risk almak hayatımızda büyüme ve gelişme sağlamak için gereklidir. Risk sizi bulunduğunuz yerden çıkarır ve daha büyük hedeflere ulaşmanızı sağlar. Ama çoğu zaman risk almak korkutucu gelir. Çünkü risk belirsizliği ve başarısızlık ihtimalini beraberinde getirir baylar. Hayat bir oyun tahtası gibidir. Eğer taşlarınızı hareket ettirmezseniz aynı yerde kalmaya devam edersiniz. Risk almak o taşları hareket ettirmek demektir. Evet, bazen yanlış bir hamle yapabilirsiniz. Ama bu hamleler bile size bir şeyler öğretir. Asıl başarısızlık hiçbir şey yapmamaktır. Mesela ünlü girişimci Elon Musk, Tesla ve SpaceX'i kurarken tüm servetini riske atmıştır. Birçok kişi onun başarısız olacağını düşünüyordu. Ama o risk alarak hayallerinin peşinden gitmeyi seçti. Tabii ki bu çok uçuk bir örnek. Ama bugün bu cesaret sayesinde dünyayı değiştiren bir figür haline geldi. Risk almanın belli başlı faydaları da var baylar. Büyüme ve gelişim. Risk alarak yeni şeyler öğrenir ve kendinizi geliştirirsiniz. Özgüven. Risk aldığınızda ve başarılı olduğunuzda kendinize olan güveniniz artar. Ve tabii ki fırsatlar. Risk almak hayatınızda yeni kapılar açar ve daha büyük fırsatlarla karşılaşmanızı sağlar. iki. Cesaretin tanımı ve önemi. Cesaret korkularınıza rağmen harekete geçme gücüdür. Cesur olmak demek korkusuz olmak anlamına gelmez. Asıl cesaret korkularınıza rağmen adım atmaktır. Cesaret sizi sıradanlıktan kurtarır ve hayata, hayatta gerçekten istediğiniz şeylere ulaşmanızı sağlar. Korkularınızı kabul etmek ve buna rağmen harekete geçmek sizi diğer insanlardan ayırır. Cesaret her büyük başarının temelidir. Hayatta gerçekten önemli olan her şey bir cesaret anıyla başlar. üç. Risk almanın ve cesaretin hayatınızdaki yeri.
Hayatınızda risk almanın ve cesur olmanın önemi uzun vadede fark yaratır. Risk almadığınızda hayatınız sıradanlaşır baylar. Ancak risk aldığınızda ise kendinizi keşfeder ve gerçek potansiyelinizi ortaya çıkarırsınız. Risk almadan hayat neden eksik kalır? Hedefsiz bir yaşam. Risk almadığınızda genellikle konfor alanınızda kalırsınız ve bu da hayatınızı monotonlaştırır. Büyüyememe. Risk almak kişisel ve profesyonel gelişiminizin anahtarıdır. Bu olmadan olduğunuz yerde sayarsınız. Ve tabii ki kaçan fırsatlar. Risk almayan insanlar genellikle büyük fırsatları kaçırırlar. Cesur olmanın gücü çok önemlidir baylar. Cesur olmak sizi korkularınızdan kurtarır ve daha özgür bir hayat sürmenizi sağlar. Cesaret ilişkilerinizde, kariyerinizde ve kişisel hayatınızda büyük bir fark yaratır. Dördüncü madde, cesur ve risk alan insanlardan ilham almak. Cesur insanların hikayeleri bize cesaret ve risk almanın ne kadar önemli olduğunu gösterir. İşte tarihte cesaret ve risk almanın gücünü kullanarak fark yaratan birkaç isim. Elon Musk, Tesla ve SpaceX projelerini başladığında tüm servetini riske attı. Az önce de bunu konuşmuştuk. Cesareti ve risk alma isteği onu dünyanın en başarılı girişimcilerinden biri yaptı. Steve Jobs, Apple'ı kurarken cesurca kararlar aldı ve teknoloji dünyasında devrim yaptı. O risk almanın gücünü her zaman savundu. Beşinci maddemiz ve son maddemiz risk almayı ve cesareti hayatınıza entegre etmek. Risk almak ve cesaretli olmak bir anda gerçekleşen şeyler değildir. Bu özellikleri zamanla geliştirebilir ve hayatınıza entegre edebilirsiniz. Bunlarla ilgili ufak birkaç ipucu vereceğim. Küçük adımlarla başlamak. Risk almak bir anda büyük adımlar atmak zorunda olduğunuz anlamına gelmez. Küçük riskler alarak başlayın ve zamanla bu alışkanlığı geliştirin. Mesela yeni bir hobiyi denemek veya bir dil öğrenmek gibi basit risklerle başlayabilirsiniz. Bu hem kendinize olan güveninizi arttırır hem de cesaretinizi geliştirir. Hatalardan ders çıkarmak. Risk almanın beraberinde başarısızlık ihtimalini getirdiğini unutmayın. Ancak başarısızlık size yeni şeyler öğreten bir araçtır. Hatalarınızdan ders alın ve yolunuza devam edin. Son olarak tabii ki kendinize inanın. Cesaret kendinize inanmakla başlar. Kendinize güvenin ve başarabileceğinize inanın. Bu cesaretinizi artıracaktır. Yani baylar, risk almak ve cesaretli olmak hayatınızı dönüştürebilecek iki büyük güçtür. Bu güçleri doğru kullandığınızda hayatta istediğiniz her şeye ulaşabilirsiniz. Unutmayın, risk almak büyümenin ve cesaret göstermek değişimin anahtarıdır. Bu alışkanlıkları hayatınıza nasıl entegre ettiğinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olun ve daha fazla içerik için takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.